Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Türkiye Paten Akademisi kurucu ortaklarından Sayın Bahadır Örs. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkürler.
Evet, biraz kendinizden bahseder misiniz bize?
Tabii, ben Bahadır Örs, 1988 doğumluyum. İstanbul'da ikamet ediyorum. Paten dersi veriyoruz. Yani çocukluğumdan beri ilk olarak Eskişehir'de başladığım bu serüvene İstanbul'da tekrar üniversite vasıtasıyla başlayınca adapte olmuş oldum bu şekilde.
Peki, akademimiz hakkında detay bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii, Türkiye Paten Akademisi ilk olarak tabii çocukluktan başlayan bir hayalin aslında ürünüydü. Ben Eskişehirliyim. Eskişehir'de aldığım eğitimi çok beğenerek tamamladım ve hep hayal olarak bunu içerimde tutmuş oldum. Sonra ilerleyen yıllarda tekrar başlayınca bu spora bu hayalimi gerçekleştirme fırsatı buldum ve 2009'da bu oluşumu eşimle beraber, tabii o zamanlar eşim değildi, beraberdik, kurmuş olduk.
Peki, akademinizin asıl hedefleri nelerdir?
Akademimizin asıl hedefleri alanında uzman hocalarla, Türkiye şampiyonlarıyla oluşturduğumuz kadromuzla bu sporun yayılmasını sağlamak, kitlelere ulaşmak ve mümkünse şu an mesela Tekerlekli Paten Federasyonumuz henüz yok, kurulmadı. Buna yönelik bir takım çalışmalar yapmak. Mesela işte bir ekip arkadaşlarımızla beraber Türkiye çapında bu spora gönül vermiş insanlarla beraber bir takım çalışmalar yaptık. İşte ilk Tekerlekli Paten Dergisi 2017'de bastırdık. 2020'de bunun ikinci sayısını yaptırdık şeklinde devam ediyor. Bir takım girişimlerimiz oluyor, denemelerimiz oluyor, yarışlar düzenledik, organizasyonlara katkılar sağladık. Bu şekilde bir hedeflerimiz var.
Neden bu spor dalını seçtiniz?
Bu spor dalını şundan dolayı seçtim. Ben ilk İstanbul Üniversitesi aslında biyomedikal bölümü okumuştum. Okuyordum hatta, devam ediyordum. Ve bu sporu da bir yandan yapıyordum. Staj yaptığım yerde kaldıktan sonra aslında bu çalışma, yani sabah 8 akşam 5 çalışma kültürünün bana çok uygun olmadığını fark ettim.
Ve çok da aslında bana göre yani gerçekten değildi. Çünkü sabah 8 gidiyorsunuz, akşam 5, işte sürekli bir hesap verme, hani sorumluluklar artıyor sürekli, hedefler yükseltiliyor. Bu oluşuma girmek istemedim. Yani kendimi ona açıkçası hazırda hissetmedim. O çarkın içerisinde bulunmak istemedim. Ve dedim ki yani bu yaptığım sporu şu an hani basit düzeyde yapıyordum o dönemlerde. Hani kulübümüz adına sadece bir takım dersler, eğitimler veriyordum. Buz pistlerinde ya da tekerlekli patende. Sonrasında biz neden kendimiz yapmayalıma döndü ve burada hayalimizi de işte içerisine katarak bu sporu yapmaya karar verdik. Bu şekilde.
Evet. Peki bu sporu yapmak isteyenlerden gelen talepler en çok hangi yönde?
Yani bize gelen telefonlar veya da görüştüğümüz kişiler, insanlar genelde bu sporu yapıp yapamayacağına yönelik endişeleri oluyor, kaygıları oluyor. Buna yönelik kaygılarını gidermek adına bizler de bu işin 7'den 70'e herkesin yapabileceğini, herhangi bir yaş sınırı olmadığını, zaten aslında biz burada da eğitimlerde sadece teknik taktik olarak değil de aynı zamanda kişinin özgüveninin de gelişmesine katkıda sağlayarak bu sporu yapabileceğine bir kanaat getirecek bir nevi emniyet kemeri görevi görüyoruz. Bu sayede insanların gelişmesine, bu sporu yapmasına, özgüven sahibi, o konfor alanlarından çıkmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Peki bu sporun zorlukları var mı?
Tabii zorlukları var. Öncelikle çok ucuz bir spor değil. Yani baktığınızda özellikle günümüzde dolar kurunu da baz alırsak fiyatlar yükseldi. O yüzden biraz daha artık zengin sporu dediğimiz sporlar arasına girmeye başladı diyebiliriz. Öncelikle malzemeye ulaşmak biraz zor oluyor. Doğru malzemeye ulaşmak zor oluyor. Günümüzde artık yani kırtasiyelerde bile açıkçası paten satılıyor ancak biz bunları çok önermiyoruz. Çünkü Çin'den gelen belirli bir standartların içerisinde olmayan malzemeler malzeme kalitesinden dolayı tam tersi bu spordan öğrencinin, çocuğun veya da yetişkinin soğumasına sebep verebiliyor. O yüzden malzemeye ulaşma noktasında, doğru ürüne ulaşma noktasında zorluklar yaşıyoruz. Tabii bizim kendi kişisel yaşadığımız zorluklar da oluyor. Yani sonuçta bu sporu biz yapmaya başladığımızda tepkiler de aldık. Hani paten sokak sporu, neden eğitim verilsin ki? Herkes kendi başına paten kayabiliyor, öğrenebiliyor. Biz de çocukken kendi başımıza öğrendik şeklinde. Gerek dışarıdan normal insanlardan, gerek de paten camiasından zorluklar yaşadık, tepkiler aldık. Ama biz yolumuza devam etmeye kararlıyız bu noktada.
En güçlü yönleriniz neler peki sizin?
En güçlü yönlerim, bilmiyorum, benim ne kadar söylemem doğru olur bilmiyorum ama kendi kendime düşündüğümde kendime güvendiğimi, kararlı olduğumu düşünüyorum. Bir hedefi gerçekten önüme alıp planlayıp programladığım zaman ulaşabileceğime inanıyorum.
Evet. Peki yurt dışında da bu sporu yaptığınızı ve patenli gezgin olduğunuzu biliyoruz sizin. Patenli gezgin tam olarak nedir?
Şöyle, dediğim gibi biz bu sporu başladık, bir hayalimizi gerçekleştirdik, gerçekleştiriyoruz hala da. Tabii bunların bir aşaması da yani evet eğitim kurumu kurduk, bir akademi kurduk ama bir yandan da gezmeyi de çok sevdiğimiz için eşimle beraber. Bu arada ben eşimle patenden tanıştım. İkimiz de İstanbul Üniversitesi'nin buz hokeyi takımındaydık. O kadınlar takımında, ben de erkekler takımındaydım. Oradan bir tanıştığımız oldu ve bizim ortak noktamız bu spor olduğu için bu sporu ve hobilerimizi her gittiğimiz yerde yanımızda taşımaya başladık. İlk Balkan turu zaten bizim balayımız Balkan turu oldu. Balayına gittiğimizde tekerlekli patenlerimizi aldık yanımıza. Orada şehir merkezlerine, belli spot noktaları patenle gezerek dolaşmaya karar verdik ve bu şekilde bir patenli gezgin dediğimiz, aslında Türkiye'de bunun pek örneği yok ama yurt dışında çokça sporcuların ya da şahısların başvurmuş olduğu bir yöntem. Ulaşım aracı olarak kullanıyoruz yani.
Evet. Peki bu sporu yapmaya başladığınızdan beri ya da akademi kurulduğundan bu yana karşılaştığınız çok büyük bir problem oldu mu? Olduysa bu problemle nasıl baş ettiniz?
Karşılaştığımız problemler oldu tabii ki de. Çünkü önümüzde bir örnek yoktu. Evet, buz pateni dersi veren kurumlar ya da kulüpler vardı ama bunun tekerlekli patene uyarlanmış hali yoktu. Biz bunu ona bir hani çevirme yaptığımızda orada bir zorlandık. Yani sonuçta bunun ilk öncü ayağını olmak, işte dergileri kurmak, dergileri bastırmak falan, bunlar ilk başta hiç bilmediğimiz bir alanda bize zorluklar getirmiş oldu. En büyük zorluk ise açıkçası benim ilk broşürümü bastırdıktan sonra işte patenci arkadaşlara broşürlerimizi dağıttığımızda ne yazık ki bu broşürlerin yırtılması olmuştu. O beni moral olarak çok aşağı çekmişti. Çünkü bir şeyler yapmaya çalışıyordum ve bu bir ilkti.
Ve patenci arkadaşlarım tam tersi destekleyeceğini düşünürken yırtmaları çok moralimi bozmuştu. Ama sonradan baktılar ki bu iş ciddi bir noktaya ilerliyor. Bir baktık kendileri de broşür bastırmışlar, kendileri de dersler veriyorlar. O noktada tam tersi üzüntüm moral olarak, motivasyon olarak beni daha yukarılara taşıdı. Bir noktadan sonra örnek gösterilmek açıkçası ekip olarak tüm arkadaşlarımızı moralini yükseltmişti.
Evet. Peki bugüne kadarki en büyük başarım şuydu dediğiniz ne var?
En büyük başarımız neydi? Yani bir sürü aslında tabii sevdiğimiz yönler, işte kazanım dediğimiz yerler var ama yani şu an düşündüğümde öğrencilerimin derece elde etmesi diyebilirim. Yani sonuçta evet biz kendimizde bir takım dereceler almaya çalışıyoruz, alıyoruz. Onlar bir kenarda evet o bizi onure ediyor ama en çok öğrencilerimizin derece alması bizi gurur veren şeyler olmuş oluyor.
Evet. Peki bu işte aslında spor bir anlamda da işiniz olmuş durumda şu an.
Evet.
Bu işte hedeflemiş olduğunuz bir nokta var mı?
Bu işte hedeflemiş olduğumuz nokta aslında ben şöyle bakıyorum. Yani hayatın her alanında olduğu gibi eğitim, öğrenim bir şekilde devam ediyor. Dolayısıyla bu noktada hedefler sürekli güncellenebiliyor. Yani biz de o noktada güncel olmak istiyoruz. Şu an mesela burada da görselde olan patenimiz hız pateni. Ama bu patenin birçok branşı var. Bu branşlarda da daha ileri noktaya taşımak hem ülkemizi hem kendimizi bizim asıl hedefimiz. Dolayısıyla kendimizi de güncel tutmak istediğimiz için hedeflerimizi de sürekli güncelliyoruz. Kazandığımızda ya da işte o hedefe ulaştığımızda bir sonraki hedefimizi belirliyoruz. Bu şekilde söyleyebilirim.
En çok ne motive ediyor sizi?
En çok ne motive ediyor? İnsanların yapamazsın dedikleri noktada benim yapabileceğimi bilmem ve bu noktada uğraşıp çaba göstermem beni motive ediyor.
Peki, bu sporu yapmak isteyenlere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Bu spora özellikle başlayanlara söylemek istediğim bir şey olabilir. Eğer korkularınız varsa, başlangıçta çekingeleriniz varsa, endişeleriniz varsa biraz daha böyle easy step olarak çimende başlamaları, hemen betona geçmemeleri, yavaş yavaş ilerlemeleri, yani bu işin düşe kalka olacağını kabullenmeleri olacaktır. Halen kayan, kendi başına kayabilen patenci arkadaşlarımıza da mümkün mertebe kurallara uyarak, işte yollarda kaymadan, arabalara tutunmadan kaymaları, ileri seviye biraz daha bunu artık hobiden profesyonel olarak geçiş yapan patencilere de mümkün mertebe tüm yapılan etkinliklere, yarışlara, organizasyonlara katılmaları, bunu yapan insanlara destek vermeleri şeklinde bir önerim olabilir.
Biz de çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Sayın Bahadır Örs konuğumuz oldu. Hoşça kalın.